Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün vlog günü yapalım istedim. Calgary'de birlikte bir gün geçirelim hep beraber. Ee, çok dolu dolu bir gün olmayacak. Biraz sakin bir gün olacak ama en azından bir gün içerisinde neler yaptığımı sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, sabah uyandım, kahvemi içtim, duşumu aldım. Yine annemle konuştum, sabah konuşmalarımı yaptım. Buraya geldiğimden beri e, çok geç saatlere kadar uyumuyorum. Çünkü İstanbul'daki ya da Türkiye'deki o saati kaçırmak istemiyorum. Mümkün olduğunca erkenden kalkıyorum. Annemle kardeşimle konuşuyorum. Ondan sonra da günü başlatıyorum. E, bugün de yine aynı şekilde sabah kalktım, kahvemi yaptım. Annemlerle konuştum. Şimdi gidiyorum ekmek almaya. Ondan sonra da bir kahvaltı hazırlığı ve bugün bir tırnak randevum var. Ee, oraya gideceğiz. Ondan sonra da bir kahvemizi içeriz. Neden Calgary'yi tercih ettik bir bunu konuşuruz. Çünkü en çok sizlerden gelen <laughs> diğer soru da bu oldu. Neden Calgary? Evet, bagetimizi aldık. Şimdi evimize dönüyoruz. Burada en çok dikkatimi çeken şey, gerçekten herkes çok sakin işini yapıyor. Yani ve kimse, sırada bekleyenler de e, bu konudan hiç rahatsız değiller. Çünkü sıra ona geldiğinde, onlara geldiğinde de kendileri de hakkıyla hizmet göreceklerini biliyorlar. Bu ilk başta bizim biraz alışmakta zorlandığımız bir konuydu. Yani bankada çok uzun sıra bekliyorsunuz, fırına gidiyorsunuz, çok uzun sıra bekliyorsunuz. Ee, sonra sonra biz de alışmaya başladık. Yani bir şekilde işler düzgün ilerliyor. Yavaş ama gerçekten hakkıyla ilerliyor. Bu güzel bir şey. Bu arada dolunayın etkisinden dolayı galiba, bilmiyorum. Yani öyle olduğunu düşünüyorum. Dün ciddi bir migren kriziyle karşı karşıyaydım. Bütün günüm yatarak geçti, baş ağrılarıyla geçti. Ama bugün dedim yok, toparlanman lazım, böyle olmaz. Şimdi çok daha iyiyim. Bugün bir baş ağrım yok, halsizliğim yok, enerjim yerinde, kendimi iyi hissediyorum. Gayet güzel bir gün olsun hepimiz için.
Size buradaki e, Kolombiya konsolosluğunu göstereyim. O kadar güzel ve iddiasız ki bayılıyorum buraya. Çok tatlı. Eve geldik. Şimdi hızlı bir kahvaltı hazırlayalım. Ondan sonra kahvaltımızı yapıp dışarı çıkacağız. Kahvaltımızı yaptık, çıktık dışarı. Şimdi tırnakçıya doğru gidiyoruz. Saat on ikideydi randevum, yani on beş dakikam kaldı ve yolu bilmiyorum. Şimdi diğer telefonumdan da bir yandan e, haritaya bakarak gideceğim. Aslında bu tarz böyle tırnak işleriyle uğraşmayı hiç sevmiyorum. Yani kendimle ilgili bir şeylerle uğraşmaktan pek hoşlanmıyorum. Kuafördür, tırnaktır gibi gibi. Ama buranın havası gerçekten çok kuru. Gelmeden önce videoları izliyordum, söylüyorlardı. Ee, yaşadım, gördüm. Cildim kupkuru oluyor. Sürekli <laughs> e, sürekli krem sürmek zorunda kalıyorum. Dudaklar aynı şekilde kuruyor. Tırnaklarım kırılıyor. E, havasına henüz adapte olamadı vücudum. O yüzden de e, böyle bir şey e, tırnak yaptırmak mecburiyetinde kaldım. Şimdi gidiyoruz. Bakalım neyle karşılaşacağım? Nasıl olacak? Risk alıyorum. Bu tarz şeylerde ben zaten çok korkarım. Biraz korkağımdır. Nasıl olacak, nasıl bitecek? Artık işlemden sonra <laughs> göreceğiz, göstereceğim. Bu yurt dışında selam verme olayları da gerçekten doğruymuş. Özellikle yaşlı teyzeler, amcalar. Allah'ım. Yani sabah bir ekmek almaya gidiyorsun. Günaydın. Geçen gün markette böyle fötr şapkalı çok tatlı bir amca var. Yine good morning, morning, how are you? Herkes de öyle bir <laughs> sevecenlik, sıcaklık ve e, markete gidiyorsunuz. Kasiyer muhakkak nasıl olduğunuzu soruyor. Bugün nasılsınız? Her şey yolunda mı? Kafeye gidiyorsunuz. Kafede aynı şekilde. on beş dakikada bir zaten garson geliyor. Keyfiniz yerinde mi? Değiştirmemi istediğiniz bir şey var mı? Tadını beğenmediyseniz değiştirebilirim. Ve herhangi bir para almıyorlar. Geçen akşam bir pub'a gittik. E, farklı bir bira denemek istedim.
Aldım. Sonra ama tadını beğenmedim. Yani böyle limonlu, ekşili çok hoşuma gitmedi. Sonra kadın dedi ki eğer beğenmediyseniz değiştirebiliriz. Dedim ama içtim ben yarısını, hiç önemli değil. Sizin keyif almanız önemli. Tamam peki, değiştirdim. Yani değişik bir şey, e, bakış açısı var hayata karşı. Bu da güzel, şu anda beni çok mutlu ediyor. Şimdi İngilizce konusuna da biraz değinmek istiyorum. Ee, benim çok ileri düzey bir İngilizcem yok. Türkiye'de gayet güzel e, sağlık sektöründe çalışıyordum. Zaten neler yaptığımı size anlatacağım başka bir videoda ama e, Türkiye'de yabancı hastalarla gayet rahat, güzel iletişim kurabiliyordum. Ve İngilizceme de güveniyordum açıkçası. Fakat burada inanılmaz bir aksan var ve e, gelmeden önce benim içimi rahatlatmak için işte bana dediler ya orada seni anlamaya çalışacaklar zaten, gerilme, hani herkes birbirini anlamaya çalışıyor gibi. Fakat aksanları çok garip. <laughs> Ya çok hızlı konuşuyorlar, çok güzel bir aksan var, kabul ediyorum. Ama bana birazcık e, şey geldi, birazcık fazla geldi. O yüzden burada e, ücretsiz İngilizce dil eğitimine yazılacağım. üç Ocak'ta bir seviye belirleme sınavım var, ona gireceğim. Ondan sonra da hükümet e, burada P R olanlara, göçmenlere e, bu tarz bir hizmet sağlıyormuş. Ben de bundan faydalanmak istedim açıkçası. Bakalım, ona göre bir İngilizce eğitimi almaya başlayacağım. Zaten onunla ilgili de size bütün bilgilendirmeleri yapacağım. Evet, tırnakçıdan çıktık. Şimdi kahve içmeye gidelim. Vallahi tırnaklarım biraz iddialı oldu <laughs> sanki. Bilmiyorum ama hoşuma gitti. Yani beğendim ama birazcık iddialı olduğunu düşünüyorum. Çağrı kesin beğenmeyecek ama bence çok güzel. Havalı duruyor. <laughs> Neyse, birazcık alışmaya çalışayım. Burada tırnak, aslında daha çok video çekecektim tırnak yaptırırken ama birazcık rahatsız oldu yapan kişi e, kameradan. O yüzden ben de video çekmeyeyim istedim. İşini güzel güzel yapsın, sonra başıma <laughs> sıkıntı çıkartmasın. E, genellikle tırnakçılar erkek burada. Yine bu da şaşırmıştım ilk gördüğümde. Benim tırnaklarımı yapan kişi de erkekti. Ama bence iddialı çünkü zaten şey, e, tırnakçılar hep Asya bölgesinden. O yüzden de bu işi biliyorlar yani, bence güzel oldu ya. <laughs> Hadi kah- kahvede, hadi kafede görüşürüz.
Şimdi çıktık kafeden, e, kahvemi aldım, eve gidiyorum. Çünkü çok kalabalık. Yani bu insanlar çalışmıyor mu? Ne yapıyorsunuz? Yaşlı nüfus da çok fazla dışarıda. Yani o da benim çok hoşuma gitti. Böyle yetmiş yetmiş beş yaşında, seksen yaşında teyzeler, amcalar dışarı çıkıyorlar. Kafelere, restoranlara gidiyorlar. Tek başına yemek yeme çok yaygın. Ee, geçen teyzeyi gördüm. Bayağı yaşlı. Hatta bastonuyla gelmiş, dışarıda oturmuş, bulmacasını çözüyor. Yani keyiflerine çok düşkünler. Ama bireyselcilik de biraz fazla var. Ee, ama herkes galiba önceliğe kendisini koymuş. Yani bu bizim ülkeden bayağı bir farklı bir durum aslında. Evime geldim, kahvemi aldım, balkonuma çıktım. Neden Calgary'yi seçtiğimizi de burada anlatayım istedim. O kadar çok düşündük ki, yani ne araştırmalar yaptık. Aklımızda hep Vancouver vardı. Vancouver'a gideriz. İşte orada Vancouver'da nereye gideriz? Onları araştırıyorduk. Richmond diye bir yeri buldum. Ya dedim aslında çok güzelmiş. Vancouver'da inanılmaz bir Asya nüfusu var bu arada. Richmond'da da özellikle Asyalıların yoğun olarak yaşadığı yerde Richmond'mış. Sorun değil, işte Asya mutfağını seviyorum. Güzel, sıkıntı değil. Sonra derin araştırmalara başladık. Ee, YouTube'dan işte araştırıyorum Vancouver'da yaşam. Ve karşıma çıkan videolar hep şu şekilde. Vancouver'a gelmemeniz için beş neden. Vancouver'a asla gelmeyin. Vancouver'a gelen geri dönüyor. O kadar moralim bozuldu ki zaten Kanada haberini daha yeni almışız. Adapte olmaya çalışıyorum. Bu habere alışmaya çalışıyorum. Bir yandan da nerede yaşayacağımızı seçmeye çalışıyoruz. Bunlar beni inanılmaz demotive etti. Ya hep aklımızda Vancouver'ı kurmuşuz ama bu kadar olumsuz yorum varsa biz ne yapacağız, nereye gideceğiz? Vancouver'da bu kadar olumsuz yorumun olmasının en temel sebebi ekonomik sebeplermiş. Çünkü ben de daha sonrasında kira için, e, fiyatları karşılaştırdığımda şu anda bizim bu yaşadığımız eve biz bin yedi yüz elli Kanada doları veriyoruz ama Vancouver'da aynı tarz bir ev iki bin beş yüz Kanada dolarından başlıyor. Yani arada ciddi bir fiyat farkı var ve bununla birlikte zaten sadece ev fiyatları değil, işte market fiyatları, kıyafet, hepsinin de fiyatı çok daha yüksek. Sonra araştırmaya devam ediyoruz. Toronto zaten çok aklımızda olan bir yer değildi çünkü çok kalabalık. Yani ben İstanbul'dan kalkıp gidiyorum. Tekrar bir İstanbul kaosuna ve kalabalığına girmek hiç istemedim. Ee, Çağrı da aynı şekilde. Toronto'yu direkt olarak kafamızdan eledik. Böyle hep daha sakin yerlere bakıyoruz. Biraz da maddi olarak bize güzel başlangıç yapmamızı sağlayacak bir yer arıyoruz açıkçası. Çünkü bu da önemli. Ee, sonra forumlarda dolaşırken işte ben bir yandan, e, Ekşi Sözlüğe bakıyorum. Çağrı bir yandan başka yabancı kaynaklara bakıyor. Calgary gözümüze çarptı. Hep Calgary nasıl bir yermiş acaba diye bakarken Alberta eyaletinde. Sonra onları araştırmaya başladık. Vergi oranları ilk dikkatimizi çekti. E, Alberta eyaletinde vergi yüzde beş fakat, e, diğer eyaletlerde vergi yüzde on üç on beş arasında değişiyor. Yani bu da alım gücü üzerinde çok ciddi etkisi olan bir şey.
Vergi oranlarının böyle düşük olmasının sebebi de Alberta Kanada'nın en zengin eyaleti olarak geçiyor. Petrol zengini bir ülke. Aynı zamanda zaten turizm açısından da ciddi bir gelir kaynağı sağlıyor. Ama en büyük gelir kaynağı petrol. E, bu anlamda da zengin bir ülke olduğu için de vergi oranları daha düşük e, burada. İkinci olarak Calgary'yi seçme sebebimiz güneşli gün sayısı. Vancouver'dan vazgeçmemizdeki en büyük etkenlerden biri de buydu. Evet, baktığımızda Vancouver çok daha ılıman bir iklime sahip fakat e, genellikle yağmurlu ve bulutlu bir e, hava varmış. Ve bulutlu havayı inanın hiç istemedik. Yani sabah uyandığımızda evet eksi yirmi derece olsun ama güneş olsun. O bizi daha mutlu edecekti. Sonra yine videolar izledim Calgary'de yaşayanlara ait. Ee, dışarıda video çekiyor. Hava diyor şu anda eksi yirmi beş derece soğuk ama ışıl ışıl bir güneş var. Bu da beni çok cezbetti açıkçası. Yani güneş olsun bizim olsun. Calgary'de Chinook rüzgarı hakim. Ee, bu bir çeşit fön rüzgarıymış. Hatta Chinook diye bir A V M alışveriş merkezi de var burada. Ee, Chinook dediğimiz şöyle bir şey. Ben de burada öğrendim. Şimdi bugün beş derece. Ee, yarın birdenbire eksi on dereceye düşebiliyor. Ama ertesi gün ya da iki gün sonra hava beş on derecelere çıkabiliyor. Psikolojimizle biraz oynuyor bu durum. Çünkü hava durumuna bakıyorum. Eksi beş derece gösteriyor yarın ama işte perşembe günü yedi dereceye çıkıyor. İşte gecesinde eksi on dereceye düşüyor ama sabah baktığımda beş dereceye çıkmış. Böyle bir oynak. O yüzden de galiba benim migrenim üzerinde biraz olumsuz etkisi oldu. Ee, ama onun haricinde sürekli kış modunda değilsin. Sürekli yaz modunda değilsin. Böyle güzel tatlı bir iklimi var. Tüm bu araştırmalarımız doğrultusunda yine bu arada YouTube'da Calgary ile ilgili de çok fazla olumsuz video vardı. Yani Vancouver kadar olmasa da e, Calgary ile ilgili de yine buraya gelmeyin. <laughs> Ya anlamıyorum, buradakiler gelmemizi mi istemiyorlar? Yani yeni göç mü istemiyorlar anlamıyorum ama e, şunu söylemek istiyorum. Bu gerçekten çok demotive edici bir şey. Gerçekleri söylemek istiyorsunuz ya da e, daha çok izlenme almak istiyorsunuz. Hani bilmiyorum ama bazı gerçekler çok abartılarak anlatılıyor. E, buraya gelince ben de bunu anladım. O yüzden ben mümkün olduğunca e, sadece pozitif taraflarını değil, tabii ki negatif yanlarını da anlatacağım ama şu an gördüklerimi anlatmak ve yaşadıklarımı anlatmak durumundayım. Gerçekten YouTube videolarda izlediğim gibi bir olumsuzlukla karşılaşmadım. Bugün gelişimizin otuz iki ya da otuz üçüncü günü. E, zaman nasıl geçti hiç anlamadım. Çok samimiyetle söylüyorum. Buraya geldiğimden beri beni en e, şaşırtan ve beni mutsuz eden e, evsizler oldu. O da şöyle, Vancouver'da evsiz oranı çok daha yüksekmiş. Çünkü ılıman bir iklime sahip olduğu için e, daha çok evsizler oradalarmış. Yani hatta videolarını da gördüm. Sokaklarda bayağı çadırlar kurulmuş ve evsizler oraya yerleşmişler. Ya bu şöyle bir şey, korkuyorum gibi bir taraftan değil. Yani bir yandan alışkın değiliz ve e, insanın vicdanını da sızlatan bir şey. Yani beni en çok o yönden üzdü.
Burada her yerde homeless problemiyle karşılaşmıyoruz. Şehir merkezinde karşılaşıyoruz. Mesela geçen gün e, bu ev videosunu çektiğimde yirmi beş Aralık Christmas Day sokakta gerçekten kimseler yok ama sokakta evsizler var. Burada yaşayanlara sorduğumda hiçbir zarar vermezler. Onların tek zararı kendilerine deniyor ama hani alışkın değiliz, korkuyorum. Yani bir şey söyleyebilirler, ona nasıl karşılık vereceğimi bilmiyorum. Ee, şu anda beni en çok şaşırtan ve olumsuz, negatif tarafı benim için bu oldu. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Onun haricinde gerçekten e, nüfus dağılımı bence gayet ideal. Yani Ukraynalı çok fazla var, Hindistan'dan çok fazla kişi var. Zaten Kanada'nın genelinde çok fazla kişi var. E, direkt olarak Kanadalılar çok, Polonyalı aynı şekilde. Yani güzel bir nüfus dağılımı var bence. E, Türkler de yine, Türk nüfusu da fazla. Böyle tanıdıkça tanıdıkça şaşırıyorum. E, Türk yoğunluğu gerçekten çok fazla. Bununla birlikte şimdi Vancouver'da yaşayan arkadaşlarımız da olmaya başladı. Yani bir şekilde tanıdık tanıdığı getiriyor gerçekten. Onlarla da konuştuğumuzda ya biz de yavaş yavaş aslında bir Calgary'e taşınmayı düşünüyoruz. Çünkü burada yaşam çok daha kolay görünüyor. Ev alma noktasında, araba alma noktasında süreçlerimiz daha hızlı ve kolay olabilir diye Calgary'ye taşınmayı düşünüyorlar. Otopark ücretleri onları şaşırtıyormuş. Bilmiyorum, henüz arabamız olmadığı için pek otopark ücretleriyle ilgilenmiyorum ama benzin fiyatları yine aynı şekilde Calgary'de çok daha uygun. Market fiyatları Calgary'de çok daha uygun. Kiralık evler. Yani maddi anlamda Alberta diğer eyaletlere göre çok daha uygun. Buna eminiz. Ee, ve bununla birlikte gerçekten küçük, çok sevimli, çok güzel bir şehir. Bu arada şunu da itiraf ediyorum. Ee, uçaktan inerken böyle şehre bakayım istedim. Nasıl bir, nasıl görünüyor? <laughs> Hiçbir şey yok. Moralim bozuldu. Yani böyle bir kurak bir yer gibi duruyor. Çağrı'ya dedim ya burada hiçbir şey yok gibi görünüyor. Yani Çağrı da bilmiyor. İlk kez geliyoruz en nihayetinde. Dedi yani evet bir garip duruyor ama Allah Allah. Sonra havaalanına indik. Havaalanı da bayağı e, şehir merkezinden uzakta. Ya orası da bir kırsal, bir hoşuma gitmedi. Bir moralim bozuldu. Yani on altı saat yol gelmişim, neler yaşamışız falan. Sonra neyse yattık uyuduk. Ertesi gün oldu. Bir şehir merkezine doğru çıktık. Gördüm, evleri gördüm, e, insanları gördüm. Böyle bir içim yavaş yavaş kıpır kıpır olmaya başladı. Sonra dolaştıkça da aslında daha çok sevdim. Bir de burada her yer birbirine çok yakın. Yürüyerek gidebiliyorsunuz. Biz ilk geldiğimiz zaman Çağrı'yla her gün iki saat, üç saat, dört saat yürüyüş yaptık. E, toplu taşıma kullanmadık. Burayı da bir tanıyalım, öğrenelim istedik. Yürüyerek her yere bence yani çok rahat ulaşım sağlayabiliyorsunuz eğer yürümeyi seviyorsanız. Bir de yürüdüğünüz yerler o kadar güzel ki işte ormanların içinden geçiyorsunuz, yanınızda bir e, göl var, onun yanından geçiyorsunuz. Böyle keyifli, yürümesi çok keyifli. E, fotoğraf çekmeyi, video çekmeyi seviyorsanız gerçekten bu ayrı bir e, zevk ve hobi olacak bir şey. Aynı zamanda küçük küçük butik hobi yerleri de varmış. E, bunları da yeni yeni öğreniyorum. Öğrendikçe ve katıldıkça sizinle de paylaşacağım. Umarım Bunlara daha fazla vakit ayırabilirim. Çünkü İstanbul'daki bizim en büyük şikayetimiz, belki sizin de öyledir. Kendime vakit ayıramıyorum, işte zamanım yolda geçiyor, zamanım çalışarak geçiyor. Şu an çalışmıyorum da. Ee, biraz burayı tanımaya çalışıyorum. O yüzden bu süreci de bu anlamda kendim için verimli geçirmek istiyorum. Kendimi belki keşfetmek istiyorum. Zaten, e, buraya en büyük gelme motivasyonum da buydu. Başka bir Tuğçe belki tanımak, belki Tuğçe'nin içindeki başka bir kişiliği çıkartmak, başka yeteneklerimi ortaya çıkartmak gibi. Umarım burada buna da, e, fırsat gelir, enerjim olur ve bunları da gerçekleştiririm. Ha. Videonun kapanışını da yemek yerken yapayım istedim. Bugün evde yemek yapmaya üşendik. Dışarı çıktık, bir hamburgerciye geldik. Ee, şimdi hamburgerimizi yiyeceğiz, yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra tekrar evimize geçeceğiz. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.